Amerika'da e, insanları bombayla, silahla hizaya getirme kafası eski bir düşünce. O kafada olan tipler halen şu an o sistemi teşvik ediyorlar. Yani madem silahlar var, bu adamlar da bağırıyor, atarız kafasına bombayı, hallederiz. Olur mu ya? Amerika'nın hiç kitap politikası yok. Hiç. Ya bir kitap dergi politikanız olsun. Bir gazete politikanız olsun. Değil mi? Mesela çok kaliteli derginiz olsun. Bağnazlığa karşı eğitim veren. Bütün dünyaya dağıtın ücretsiz. Postayla dağıtılsın. Harcadığın trilyonlarca doları oraya harca. Dünyayı eğit. Hiç yapmadılar.
Evet.
Bunu teklif edelim Amerika'ya.
İnşallah.
Mesela gazetelerinde, dergilerinde bunu anlatabilir ama en çok ücretsiz dergi dağıtabilirler. En güzel olan o olur. Bütün gazete bayilerinde Amerika'nın ücretsiz o dergilerini halk görsün. Avrupa da desteklesin, Amerika da desteklesin. Bağnazlığa karşı sevgi dolu, muhabbet dolu, aşk dolu İslam anlayışı. Özgürlüğü savunan İslam anlayışı. O zaman dünya rahat eder. Onun dışında Müslüman düşüncesine karşı e, bir politika izliyorlar ama e, Müslümanlık zannettikleri şey bağnazlık. E, bağnazlığı da deccallık ilan ettiler. Biz diyorlar silahla baş ederiz. Edemezsin. Yani mahvolursun sonunda. Amerika'ya halaç pamuğu gibi atarlar. Yani dünyanın hiçbir ülkesine gidemeyecek hale gelir Amerika. Bak hiçbir ülkeye gidemeyecek hale getirirler. Bu vahşeti, bu acımasızlığı Amerika teşvik etmesin, eğitimi teşvik etsin. Ee, sürekli bu klasik eski Amerikan politikasını devam ettirmesin Amerika.